Tinker, çiftçi ve Munchkinlerin kanlarıyla sarı tuğla yolu kırmızıya boyanacak.
Bizi hafife alıyorsun Theodora. Biz güçlü ve birlik içinde bir halkız.
Sıralama sonrası, en sevdiğiniz filmleri yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Ve eğer, iyi filmleri gözden kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Number four.
Witchcraft is my religion, Sergeant. And this religion, which is older than your Christianity, saved my life.
Fantastik, korku komedi türündeki, Anna Biller yazıp yönettiği Aşk Cadısı, modern zamanlarda geçen ve aradığı erkeği elde etmek için, elinden geleni yapan bir kadın olan, Elaine'ı konu alıyor. Fakat, bu arzusundan dolayı gözü dönen genç kadın, kendine aşık etmeye çalıştığı birçok erkeği kaybetmekte ve bununla, başa çıkmak zorundadır. Nihayet, aradığı aşkı bulma eşiğine geldiğinde ise, cinnetle ve delirmeyle, bir imtihanı olacak ve aşkın, ne olduğunu bile unutacaktır.
I have never felt real love like this before.
You're just having a lot of emotions right now.
Oh.
Number three.
O kadar mı değişmişim?
Theodora.
Bu dansı lütfeder misin?
Hey, hey, hey!
Fantastik aksiyon macera türündeki filmde, küçük bir sirkte, büyücülük numaralarıyla hayatını kazanan ve biraz da ahlaksız olan Oscar, yaşadığı Kansas kentinin sıkıcılığından kurtulmak isterken, kendisini, eğlenceli Oz ülkesinde buluverir. Bu yolculuk, onun için büyük bir şanstır ve turnayı gözünden vurmasına, çok az kalmıştır. Ta ki, Theodora, Evanora ve Glinda adlı üç cadı, Oscar'ın muhteşem büyücü kimliğinden şüpheleninceye kadar. Oscar, hiç hesapta yokken, Oz ülkesinin sorunlarıyla karşılaşır ve bu yeni insanların arasında, kendi yeteneklerini de geliştirerek, hem güçlü Oz büyücüsüne dönüşür, hem de eskisinden, daha iyi bir insan olur. Walt Disney Pictures yapımcılığında ve Sam Raimi yönetmenliğinde hayata geçen filmin başrolünü, James Franco üstlenirken, Mila Kunis, Rachel Weisz ve Michelle Williams da, Oz ülkesinde kendisine eşlik eden, üç cadıya canlandırıyorlar.
Theodora. Sana ne oldu böyle?
Bana olanlar senin yüzünden.
Number two.
Fantastik korku türündeki filmde, on yedinci yüzyıl İngiltere'sinde yaşayan, William ve Catherine çifti, beş çocuğuyla birlikte, ıssız bir ormanın içerisinde, Hristiyan kurallarına sıkı sıkıya bağlı bir şekilde yaşamaktadır. Aile düzenleri ise, beklenmedik garip olayların ortaya çıkmasıyla sarsılmaya başlar. Yeni doğan çocukları Sam, ardında hiçbir iz bırakmadan, ortadan kaybolur. Büyük kızları Thomas, ilahi sesler duyduğuna inanmaktadır. İkizleri ise, tuhaf kafiyeler mırıldanmaya başlar. Bu durumlar, ailenin başına gelecek büyük felaketlerin başlangıcı olur. Robert Eggers'in yazıp yönettiği filmin oyuncu kadrosunda, Anya Taylor-Joy, Ralph Ineson, Kate Dickie ve Harvey Scrimshaw gibi isimler bulunuyor.
Gidip onlara sor. Bütün gün o boynuzlu canavarla konuşarak geçiriyorlar. Sesini iyi tanırlar.
Kes sesini.
İblis çoğunlukla keçi suretinde görünür. Ve fısıldar, evet fısıldar.
Number one.
Wayne, sıkı tutun. Evi düşün.
Ailecek izleyebileceğiniz, fantastik macera türündeki filmde, sevdiği kadının aşkını kazanabilmek uğruna, bir erkeğin yapabileceklerinin, defalarca sınandığı hikayelere bir örnek de, Matthew Vaughn'ın, Yıldız Tozu filmi. Tristran, aşkının kalbini kazanabilmek için, kayan bir yıldızı yakalayacağına söz verir. Ama, sevgilisi Wayne ile çıktıkları bu yolda, korsanlar ve cadılarla dolu, büyük tehlikeler onları beklemektedir. Usta oyuncu, Robert De Niro'nun, acımasız bir korsan rolü ile, Kaptan Shakespeare olarak karşımıza çıktığı film, Michelle Pfeiffer, Claire Danes gibi, önemli isimleri de barındırıyor.
Sen ne yaptın böyle?
Ne mi yaptım? Asıl sen ne yaptın? Eve düşün. Bu gerçekten harika bir plandı. Sen kendi evini düşündün ve ben de kendi evimi.
Sıralamamızda gözden kaçırdığımız veya daha önce izlediğiniz tavsiye filmler varsa, henüz izlememiş olan film severler için yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz film ve dizileri listelediğimiz videolar hoşunuza gidiyorsa, devamı için beğenmeyi ve Film Button kanalına abone olmayı unutmayın.
Yok, gerek yok. Şu andan itibaren son nefesime kadar sadık hizmetkarınız olarak kalacağım.
Ne kadar şirin bir şey değil mi?
Hak ettiğimiz gibi kraliçelere yakışır bir yer haline getirmenizi istiyorum. Ödülümüzle döndüğümde hepimiz yeniden genç olacağız.
Evet, büyü. Evet. Bence kaçmalıyız.
Kaçalım mı?
Evet.
Efendim ben sadece görevimi... Oh! Yani şey demek istedim. Bırakın geçsinler. Bırakın geçsinler.
İzin verin. O duvar bizim evrenimizin bir parçası değil. O eşiği geçip insan bölgesine girerse yıldızımız hiçbir işe yaramaz. Acınası bir metal parçasından başka bir şey olmaz.